Merhaba. Bilimin ve kadim bilgeliğin kesişim noktalarını keşfetmeyi seven cesur ruhlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün modern tıbbın sınırlarının ötesine bakıp binlerce yıllık geçmişi olan iki yöntemin kadın orgazmını iyileştirmede, o nehrin daha coşkun akmasında gerçekten bir rolü olabilir mi sorgulayacağız. Konuğum bu gizemli yolları bizler için aydınlatan Saniye Anne. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Beden sadece et ve kemikten ibaret bir makine değil. İçinde nehirler akan bir coğrafyadır. Bazen o nehirlerin önünü açmak gerekir.
İşte o nehirleri konuşalım Saniye Anne. Akupunktur veya ayak tabanındaki noktalara baskı uygulayan refleksoloji gibi yöntemlerin kadın orgazmını iyileştirmede, o nehrin daha coşkun akmasında gerçekten bir rolü olabilir mi? Bu nasıl işliyor?
Bu yöntemler orgazmı yaratmazlar Aslı. Onlar orgazmın önündeki engelleri kaldırırlar. Dediğim gibi bedeni bir nehir yatağı gibi düşün. Stres, kaygı, hormonal dengesizlikler veya travmalar bu nehrin önüne konulmuş barajlardır. Kadim Çin tıbbına göre akupunktur, Çi adını verdikleri yaşam enerjisinin aktığı meridyenler üzerindeki kilit noktalara iğnelerle müdahale ederek bu barajları yıkar. Refleksoloji ise ayağı bedenin bir haritası olarak görür ve ilgili organların yansıma noktalarını uyararak o bölgelerdeki enerji akışını düzenler.
Enerji akışı, meridyenler. Peki modern bilim bu baraj yıkma işlemini nasıl açıklıyor? O iğne veya o dokunuş bedende neyi tetikliyor?
Modern bilim bu kadim haritayı doğrulamaya başladı. Akupunktur iğneleri belirli sinir yollarını uyararak beynin endorfin salgılamasını tetikler. Endorfinler, vücudun doğal ağrı kesicileri ve zevk vericileridir. Aynı zamanda stres hormonu olan kortizol seviyelerini düşürerek bedenin savaş ya da kaç modundan çıkıp zevk için gerekli olan rahatla ve gevşe moduna geçmesine yardımcı olur. Hem akupunktur hem de refleksoloji özellikle pelvik bölgeye, yani rahime ve yumurtalıklara giden kan akışını artırır. Unutma, zevkin fizyolojisi için sağlıklı kan dolaşımı hayati önemdedir. Daha fazla kan, daha fazla hassasiyet ve uyarılma demektir.
Yani bu yöntemler stresi azaltıp kan akışını artırarak bedeni zevke hazır hale getiriyor. Peki Saniye Anne, bu nehir yatağını temizlemek, kan akışını doğal yollarla desteklemek için beslenme bize ne gibi araçlar sunar?
Nehrin suyunu berrak ve akışkan tutmalıyız.
İlk olarak damarları genişleten ve kan akışını destekleyen nitrit oksit üretimi çok önemlidir. Pancar, ıspanak, roka gibi nitrat zengini besinler bu konuda bir numaradır. İkinci olarak ginkgo biloba. Bu kadim bitki özellikle beyne ve küçük kılcal damarlara giden kan akışını iyileştirmesiyle bilinir. Üçüncü olarak sinir sistemini yatıştıran magnezyum. Bir avuç adem veya bir parça bitter çikolata bedenin o gergin barajları inşa etmesini engeller. Bu besinler yapılan terapinin etkisini artırır ve bedenin kendi kendini iyileştirme gücünü destekler.
Yani bu kadim yöntemler birer sihir değil, bedenin kendi potansiyelini ortaya çıkarmasına yardımcı olan, stresi azaltıp kan akışını düzenleyen bilimsel temeller olan araçlar. Beslenme de bu süreci içeriden destekliyor. Saniye Anne, bize bedenin bu gizli haritasını okumayı öğrettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Beden, zevke giden yolu bilir. Bizim görevimiz sadece o yoldaki taşları temizlemektir.
Evet sevgili dostlar, umarım bu sohbet sizler için de yepyeni bir kapı aralamıştır. Bu yöntemler hakkındaki düşünceleriniz veya deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu keşif yolculuğuna destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.